Merhaba dostlar. Akademimiz devam ediyor. Malum bugün günlerden cuma. Son günlerimiz yaklaştı abi. Şu gemileri memlerimiz var. Bunları bir temizleyelim. Vitalis'e geçeceğiz. Bakalım neler bekliyor bizi. Şöyle gemileri bir temizleyelim abi. Hızlı hızlı kırıyoruz, bakalım ne olacak. Şu bankadan biraz daha alalım ya. Çok var çünkü beyler. Azalsın. Bayağı da kırmamıştık bunları. Birikti yani, boşa gitti. 2-3 gündür full doluydu yani banka. Lan bari ört eleman tat da işe yarayan birilerine veririz ya. Güzel güzel.
Ya onlar para etmiyor gerçi, bir şey yaramıyor da. Kırdık öylesine. Abi şuradan da şeyleri kıralım. 700 KC Red Pot. Ha, Red Pot'u da al hadi. Kill Quest versin babacım, ne yapalım. Kill Quest kasalım. Şunları bankaya atalım. Kutularımızı alalım, devam edelim videoya arkadaşlar. Evet dostlar, şöyle geldik, hemen 96 taneyi koyduk şuraya. Çat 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 yaptık, çat yaptık. Şunları açtık abi, koyduk buraya. Ya Allah bismillah dedik. Bir tane Ararat'ımız var buradan. Aynen kanka var. Ararat var. Aynen. Ya buradan hiçbir zaman bir şey alamadığımız için yine atmayacak. Buradan da şunları kapatalım. Ne attı? Mage Warrior. Bunları satarız abi. Geldik buraya 60 taneden. Şunları açalım. Rogiyeler belki para edebilir. Belki. Ya Warrior'ları da basalım. 65 90 iyi bir takı trinası daha çıktı oradan. Artı 1'e basarız. Geldik buraya abi, hemen onu koyduk. Şuradan abi stafflar bir kere hepsini kapat abi. Blessing de kapat. Sweet Kiss'i kapat. Undef'i kapat. Week belki 8 basarız.
Evet abi. Burada tamam. Bir upgrade yapalım. Ondan sonra devam edelim. Şunlar dursun. Şöyle üstümüzü yenileyelim. Şuraya koyalım. Evet dostlar. Şöyle upgrade'imize başladık. <clears throat> Şu krovazları bir önden bir yakalım. Bunlar 8'e geçmese de olur ya. Bir beklenti içinde değiliz. Ya ben basamayacağım anlaşıldı. 7 görürsünüz, bir tane öyle 7 basamayacağız. Aha da buraya yazın bunu. Anvil'e baksana, kıpkırmızı. Bu anvilde ne basacaksın ki? Şuna bak, full kırmızı full. Yok canım. Zor. Kapat aç yapalım ya. Şamaların bir tanesini gönderelim 8'e.
Geçti. Zindan Yamadar 8. 119 AP. 9. Baba bujiyi basalım ya. Adamant attık. Dayıko. O da yandı. Bir 8 denesek mi? Deneyelim. Bir 8 daha gönderelim abi. Yandı. DK'cımın diyor. Kanjar abi. O da yandı. Biz yaktık, başkası bastı. Bu nasıl iş anlamadım ya. Ben dedim 7 basamayacağız arkadaşlar. Yani bunu söyledim. Ya ben biliyorum basamayacağız ya. Bir 8 bastık, 7 basamayacağız dedim. Anvil çok kırmızı çünkü. Yani aşırı kırmızı. Yani bari Moonlight geçsin de adamlar peş peşe 7'ye bastı ya. Ya Allah senin belanı vermesin Anvil gibi ya. Şunu da atak bari. Burada beklemesin boşa. Of of dostlar, sağlık olsun. Böyle kapatıyorum videoyu. Görüşmek üzere.